Ee, Beşiktaş camiasının şu andaki e, durumunu size aktarmak istiyorum. Çok büyük bir e, nasıl söyleyeyim? Yani doğru kelimeyi seçmek de burada çok önemli. Öfke var, öfke. Sıkıntı var. Yani e, Sayın Serdal Adalı'nın geçmişte vermiş olduğu sözlerin birçoğunun yerine getirilemediğini görüyoruz. Yani e, elbette ki Sayın Başkan böyle olmasını istememiştir. Ama neticeye baktığımız zaman ya bundan e, kırk kırk beş gün önceki bir demeci var. En iyi sol açığı alıp getireceğiz derken şu anda bugün e, sevgili Doğan Öncel, Cengiz Ünderler konuşuluyor. Yusuf Yazıcı sanırım yalanlandı bugün. Yusuf Yazıcı ismi düşüyor gündeme falan. Yani böyle şaka gibi. Ee, Arsenal'deki
Ama Cengiz Ünder olayı Bülent hatırlıyorsan e, Sergen Hoca'nın Candaş Tolga Işık'la yapmış olduğu programda Fenerbahçe'de ben teknik adam olsam Cengiz'i kazanabilirim. Nasıl Ozan'da bunu başardıysam Cengiz'de de yapabilirim sözünden sonra sen de merak etmiyor musun?
ben hiç merak etmiyorum. Ee, yani Beşiktaş artık S'leri sağları bir kenara bırakması lazım. İşte sakatlanmazsa, form tutarsa, belki futbola geri döndürürsem falan. Yani Sergen Hoca bizim ca- ya canımız ciğerimiz Sergen Hoca da yani şimdi Beşiktaş'ın şu anda böyle bir pozisyonu yok.
Çok Nasrettin Hoca diyorsun yani.
Her şey günlük güneş, gülistanlık olur. Ee, ilk on birini tamamlamış olursun. Ee, işte hamle oyuncuların olur. Yedeklerin sağlam olur. Orada fantezi yapabilirsin. Ya Cengiz'i de getireyim de belki onu da futbola döndürürsem o da artısı ekstrası falan olur. Beşiktaş böyle bir durumda değil sevgili Doğan Hoca. Beşiktaş'ın çok büyük sıkıntıları var. Çok büyük dertleri var. Stoper problemi var. E şimdi orta saha aranıyor. Sol açık zaten yıllardan beridir derdimiz olmuş. Bakın Ricardo'yu gönderdik biz. üç maçta ne kadar oynamış biliyor musun? Bilgin var mı? üç maçta Ricardo'yu gelişsin diye Kasım'da bitecek Brezilya Ligi'nin ikinci ligine gönderiyoruz. bir dakika oynamış. Şimdi e, Allah aşkına fikstüre bakalım.
Hiç olmazsa orada oynamış.
<laughs> Bir dakika oynamış. <laughs> Harikasın. Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, Başakşehir maçı. Biliyorsun orada Çağdaş Atan sıkıntılı. Yani ya tamam ya devam maçına çıkacak. Belki de Beşiktaş'a kaybettiği zaman e, kovulacağını biliyor. Ona göre takımını ayrı motive ediyor. Şimdi ben sana soruyorum. Alanyaspor maçını geçen hafta oynadıktan sonra sert eleştiriler yapmıştık. E, Alanya maçından bir kişi daha eksildik. E, Muçi olmayacak. Gelen yok. Bak gelen yok. Gidenler var ama gelen yok. Başakşehir karşısında da biz neredeyse Alanya maçının e, aynı kadroyla çıkacağız. Peşten e, Şey gibi, e, nasıl söyleyeyim sana, e, kabus gibi Göztepe deplasmanına gideceğiz. Yani bu, bu saatten sonra gelenler o maça ne kadar hazır olacak bilmiyorum. Daha vahim şeyi söyleyeyim sana. Kayseri deplasmanına gideceğiz ondan sonra. Ertelenen maç. O maçta birçok oyuncumuz, yeni gelen transferin hiçbirisi olmadığı gibi bir de Muçi ve başka gidenler de olacağını düşünürsek ya e, biz bir baktık tabloya. Eğer ki Mario da giderse dört hücumcumuz kalıyor sevgili Doğan Öncel. Kayseri Spor ve Konya deplasmanında ertelenen maçlarda dört hücumcumuz kalacak. Ee, sanırım hücum hattına Necip'i falan koyacağız. Tayyip Talha sağ açıkta oynayacak. Necip Uysal sol açıkta falan oynayacak. Böyle bir garabet durum. Ben kırk beş yaşındayım. Bugüne kadar böyle bir garabet durumla ben karşılaşmadım. Yani skandal ilerliyoruz şu anda. Ee, daha üzücüsü Beşiktaş camiasının, Beşiktaş taraftarının e, daha Eylül ayına yeni girmişken ümidi kalmadı. Avrupa'da yokuz. Bak az önce Ömer Faruk abi güzel şeyler söyledi. Bu e, ertelemeyle alakalı. Ne oldu yani? Ertelendi de ne oldu? E şimdi Önder Özen'in açıklamaları var. Sergen Hoca ile daha önceden anlaşılmış gibi durumlar var. E ne oldu yani? Biz kendi kendimize Solskjaer'e, teknik adamımıza e, tırnak içerisinde söylüyorum yani mübalağa olarak söylüyorum. Pusu mu attık yani? Olacak şey değil. Yani Sayın Serdal Adalı'nın geldiğinden bu yana, bak geldiğinden bu yana yapmış olduğu bütün hamleler boşa çıktı. Ricardo'su, Arroyo'su yok şu anda. Solskjaer getirdi teknik direktör yok. Ee, sol beki tartışılıyor. Rıdvan, Rıdvan getirildi. Piyasada yok. Sağ bekimizde hala Svensson var. Yani e, korkunç bir tabloyla karşılaşıyoruz.
Svensson'un transfer iddiaları doğru mu bu arada?
Ya ben e, peki Svensson'un
Antalya Spor ilgileniyor diye haber çıktı.
var, ilgileniyor. Okey. Peki e, kim oynayacak yerinde? Ya oyuncu da yok.
Yani mutlaka ona göre planlama yapılır.
Sağ bek de alamıyorsun.
Salih Özcan'la ilgili bilgin var mı? Hızlı hızlı geçiyorum sana.
Var, var. İlgil, ilgileniyoruz. Salih Özcan'la da ilgilendiğimi söyleniyor düşen haberlerde ama e, bak
Bir de El Nasır'da Atletik Bilbao transferi son anda iptal olan Aymeric Laporte'nin stoper olarak Beşiktaş'ın ilgilendiği söyleniyor.
hani evet. Yani ben o maaşlara çıkabileceğimizi düşünmüyorum. Çok isimler düşüyor. Zaten bazılarını yönetim yalanlıyor ama hani e, şöyle de bir durum var e, sevgili Doğan Öncel. Şöyle cevap vermek istiyorum. Şimdi Muçi kime gitti? Trabzonspor'a gitti değil mi? Trabzonspor'a gönderdi Beşiktaş. Ee, Muçi'nin geçen haftaki Alanyaspor performansını biliyoruz. Trabzonspor'da iş yapar mı bilmiyorum. Yani aslında Muçi'nin gerçek yeri sekiz on. Ee, özellikle on numara. Biz Rafa Silva'yı alınca Muçi'ye bir yer aramaya çalıştık, bulamadı. Trabzon'da başarılı olur olamaz. Ama şu bir gerçek. Muçi Beşiktaş'ın bu kadrosunda bile yer bulamayan, barınamayan bir oyuncu. Yani bu transfer döneminde Beşiktaş'ın alacağı oyuncular Ancak e, Trabzonspor'a gitmiş Muçi ayarında bir oyuncu olur. Takımında barınamayan, e, takımında e, kadroya giremeyen yetersiz oyuncuları biz transfer etmeye çalışıyoruz şu anda. E, bu oyuncular Beşiktaş'a geldiği zaman Beşiktaş'ın derdine derman olacağını düşünmüyorum ben. Çok sıkıntılı bir fikstür bizi bekliyor.
Bakalım Sergen Hoca'da ne kadar ilaç olacak, elindeki kadroyu ne kadar değerlendirecek, bunu zaten hep beraber konuşuruz.
Evet. Şöyle bir şey söyleyeyim. Çok özür dilerim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bakın ee, Başakşehir, Göztepe, Kayseri deplasmanı, iki Kayseri. Sonra Galatasaray içeride. Kasım'da Fenerbahçe ile içeride oynayacağımız maç. Eğer Beşiktaş toparlanamazsa o maç çok şeye gebedir. Bunu da